Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber ne katı ne de sıvı olan Oobleck maddesini inceleyeceğiz. Bu maddeyi büyük ihtimal sosyal medyada görmüşsünüzdür. Eğer buna yavaş bir kuvvetle kaşık sokarsanız rahatça içine girdiğini göreceksiniz. Şunu da yavaşça çıkarırsanız yavaşça çıkacağını göreceksiniz. Ama eğer kaba davranıp buna hemen şöyle vurmaya çalışırsanız hiçbir şey olmaz. Bakın. Tripod bile sallanıyor şu anda çektiğim kameradan. Aynısını parmağımızla da deneyebiliriz. Şöyle alacağım şimdi. Bakın. Parmağımı hemen hızlıca dokundurup çıkaracağım ve kirlenecek mi? Bakın. Parmağımın baştaki şeyi bu. Şöyle kameranın dibine koyacağım. Temiz. Şimdi bakın. Sıvıya koydum ve sadece ufacık bir bölüm şöyle oldu. Hızlıca vurursanız hiçbir şekilde elinize, kolunuza, bacağınıza artık nerenizi koyarsanız etki etmiyor. Şöyle hızlı ve sert bir şekilde vurduğunuz zaman hiçbir şekilde etkisi olmayacak. Ama elinizi yavaşça soktuğunuzda bakın direkt girdi. Giriyor. Girmiyor. Çok garip bir madde. Ne katı ne de sıvı dediğim gibi. Yani katı deseniz rahatça içine parmağınız giriyor. Ama sıvı deseniz bir vurdunuz mu içine almıyor. Çok garip değil mi? Yeterince konuştuk. Şimdi yapımına geçelim. O zaman malzemeler. Deneyi yapmak istediğiniz kap. Biri su dolu olmak üzere 2 bardak. Ve mısır nişastası. Oobleck'in yapımına geçecek olursak ilk yapmamız gereken 2 su bardağı mısır nişastasını kabın içine koymak. Ben şu anda şunu alacağım. Şöyle içini doldurarak şey yapacağım. Dikkatli olun çünkü bazen bayağı sıkıntı yaratabiliyor. Şöyle. Güzelce doldurun. Şöyle. 3 tanesi yarısı ediyorsa öyle şey yapmayalım. Direkt şunu dolduralım, öyle yapalım. Şu şekilde. Benim tabii kullandığım kaşık biraz küçük, o yüzden şöyle yaptım. 5 kaşık yaklaşık dolduruyor bunu. Bunu alacağım. Şöyle dökeceğim içine. Ölçüsünü almak için bardak lazım. Bunu bir tane daha yapıp geliyorum. İkinci bardağı da döktüm. Şimdi güzel bir şekilde yayıp ortasına bir delik açıp bir bardak suyumuzu ekleyeceğiz. Şöyle kaşığı olmazsa birazcık çıkarın çünkü ıslanınca biraz kötü oluyor. Şöyle dikkatli bir şekilde olabildiğince ortasına dökmeye çalışın, ortasına bir delik açıp.
Şöyle içinde ufak bir parça kalmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Sonra da yavaştan kenardaki mısır nişastasını alıp üzerine dökmeye başlayın. Ve güzel bir şekilde karıştırın. Sert bir şekilde karıştırmayın yoksa olmuyor. Şöyle yumuşak yumuşak, centilmence, <laughs> iyi davranarak şeye yavaşça karıştırmaya devam edin. Şöyle bazen bazı parçalar çıkabiliyor. Dikkatli olun o sırada. Şöyle bunu karıştırmaya devam edeceğiz. Bakın şimdiden o videonun başında anlattığım halini almaya başladı. Şöyle. Bu şekilde bir süre karıştırmaya devam edeceğiz. Ben hemen geliyorum. Benim öbleğim biraz cıvık oldu. Eğer cıvık olursa içine yavaş bir şekilde şey koyayım. Bir dakika. Şunun üzerinde yine bir şeyler kalmış. Çok garip böyle ince ince siyah topakçıklar çıktı. Büyük ihtimal biraz eski olduğundan bu. Şöyle dikkatli bir şekilde yavaş yavaş içine nişasta koyun. Koymaya devam edin. Güzel bir kıvam alınca şey yapacaksınız. Nişasta koymayı bırakabilirsiniz. Nişastayı kenara koyduk. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle. Bir şeye bakacağım. Hala biraz cıvık kaldı benimki. Bakın eğer bu kıvamdaysa, hala böyle çorba gibi ama biraz sertleşmişse bile mısır nişastası eklemeye devam edin. Şöyle ben sadece biraz daha ekleyeceğim. Ekliyoruz. Ekliyoruz. Ekle, ekle, ekle. Tamamdır. Şunu yerine koyalım. Bu şekilde daha fazla açın. Aynen. Bakın yavaştan kıvama gelmeye başladı. Elinizi de pek korkak alıştırmayın çünkü bazen halletmesi biraz zor oluyor. Bakın kıvama gelmeye başladığını yavaşça görebiliyorsunuz. Şöyle şurasını alıp dökebilirsem çok güzel olacak. Anam. Her yerde sıçrıyor ya. Üzeriniz biraz batabilir ama sıkıntı yok. Şöyle. Aynen bakın. Hala çok iyi değil. Karıştırın, artık sıkıca karıştırmaya başladığınızda böyle sizi zorlaması gerekiyor. Benimki şu anda bu halde hala biraz sıvı ve hala biraz rahat da olsa, biraz zor da olsa karıştırabiliyorum. Böyle artık karıştıramayacağınız zamana kadar yavaş bir miktarda, yavaş bir şekilde, azar bir şekilde nişasta koymaya devam edin. Ben hemen şunu tam kıvamına getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kıvama geldi. Ve bakın şöyle artık karıştırınca garip garip parçacıklar çıkmaya başlayacak.
Direkt toz halinde değil böyle. Katı katı Maraş dondurmasına benzer. Evet, biraz garip bir benzetme oldu ama ona benzer parçacıklar çıkması lazım. Şöyle. Aynen bakın şey ne kadar zor. Şimdi vuruyoruz içine kaşıkla. Ve bakın girmiyor. Şu anda masanın sallandığını bile tripodun sallanmasından görebilirsiniz. Ama bakın yavaş yavaş soktuğumuzda şu an dibini hissediyorum. Hatta elimle daha sonra deneyeceğim. Şöyle. Gayet de güzel oldu bu. Hazır mıyız? Bakalım. Elimle hızlı hızlı dokunacağım. Bakın elim kirlenmiyor. Hızlı hızlı. Hiçbir şey olmuyor. Ve çok sert hissettiriyor. Ama yavaşça sokarsanız bakın yumuşacık, böyle yumuşacık bir şey hissediyorsunuz sadece. Hatta bir şey deneyeceğim. Şöyle elimize alabiliyor muyuz ona bakacağım. Bakın şöyle tam şu anda elimde şey gibi ama bıraktığımız sıvılaşıyor direkt. Şöyle hatta yakından göstereyim size. Ama tek sıkıntısı olması zor böyle. Elinize kolay kolay gelmiyor. Aa bakın. Şu anda bakın tam böyle hamur gibi bir şey var. Kameraya da göstereyim şöyle. Ama bir anda sıvılaştı. Çok garip bir akışkan. NEWTONSAL olmayan bir akışkan. Newtonsallığın ne olduğunu da açıklamaya bırakacağım. D30'la beraber. Şöyle. Vallahi oynaması çok güzel bir şey aslında bunun. Bunu isterseniz aile üyelerinize veya arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. Ve bunun büyük ihtimal başta sihir olduğunu sanabilirler. Ama bu fizik. İşte bu. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.